Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım harikasınızdır. Evet, gördüğünüz ben de bugün harika bir ürünle Artistry'nin gelişmiş cilt tamamlayıcı serumuyla sizleri tanıştıracağım. Harika bir cilt serumu arkadaşlar. Biraz üzerinde duracak olursak, yoğun cilt serumumuzu sadece bir kullanışta gözle görülebilecek gözeneklerin kapanışını sağlar, görünüşünü dramatik artırır. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Sizin için çok şeyler yapar, cildinizde muhteşem değişikliklere yol açar. Sizin profesyonel uygulamalarınıza benzer sonuçlar elde eder. Nazik yüzeyde oluşturan eylemlerle cildi soyar ve cildiniz pürüzsüz ve kadife gibi olur. Cildinize yüzey katmanlarının içinde derinlemesine besler ve yumuşatır. Cildiniz daha güçlü olur ve gözeneklerin görünüşü hafifler. Bu da muhteşem bir şeydir. Gözeneklerin görünüşünün hafiflemesi cilde canlılık verir. Bu cilt yenileyici ilk kullanımda anında dramatik sonuçlar hissetmenizi sağlar. Cildinizi canlanmış ve arıtılmış ve her cilt tipinde kusursuz bir genç görünüm kazandırır. Evet, doğru duydunuz. Her cilt tipinde kusursuz bir görünüm kazandırır arkadaşlar. Muhteşem yoğun cilt serumumuz sonuçlar operatör kozmetik işlemlerinde eşdeğer değildir. Neden? Çünkü doğal ürünlerdir arkadaşlar. Cildinizde doğal sonuçlar elde edeceksiniz. Bu ürünü çok seveceksiniz. Neden seveceksiniz? Gelişmiş cilt tamamlayıcı, yoğun cilt serumu cildinize hak ettiğiniz cilalı bir son görünüm verir. Sadece bir kullanımdan sonra harikulade etkileri hemen görecek ve hissedeceksiniz. Bu kadar iddialıyım arkadaşlar.
Cildiniz kadife düzgünlüğünde ve yumuşak olur. Kadife gibi bir cildiniz olsun istiyorsanız kesinlikle yoğun cilt serumumuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gözenekler farklı bir düzeyde hedef alınmıştır. Bu bir cilt soyucu üründür fakat patentli, asitsiz, yeniden yüzey oluşturan bileşenlere nazikçe çalışır. Cildiniz hassas tipte bile olsa profesyonel uygulamalara benzer sonuçlar alabilirsiniz. Daha da iyisi kürü düzenli olarak tekrarlarsanız cildinizin görünüşünde sürekli gelişme gözlemleyeceksiniz. Düzenli kullanım çok önemli arkadaşlar burada. Sizin için çok değerli bilgiler vermek istiyorum. Bunlar test edilmiş ve onaylanmıştır. Testlere katılan kadınların %98'i ciltlerinin zaman içinde daha yumuşak ve pürüzsüz olarak algıladıklarını bildirmişlerdir. Testlere katılan bayanların %98'i gözeneklerinin gelişmiş göründüğünü bildirmiştir. Yağı emer ve tüm cilt tipleri için uygundur. Muhteşem bir yoğun cilt serumudur arkadaşlar. Cildinizin buna kesinlikle ihtiyacı var. Ben de kullanıyorum. Harika bir ürün. Ama ürünlerin hepsini bir arada kullanmıyorum. Bu çok önemli bir şey. Sırayla kullanıyorum arkadaşlar. Her ay bir serum kullanıyorum. Bu serum da favori serumlarımdan bir tanesi. Kesinlikle bir cilt bakımıyla serum kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kadife gibi bir cildiniz olsun istiyorsanız mutlaka yoğun cilt serumumuzu Artistry'nin muhteşem etki gösterecektir cildinize arkadaşlar. Evet, başlıca özelliklerinin biraz detaya girecek olursak arkadaşlar, optik dağıtıcılar ve botanik bileşenler özgün cilt tamamlayıcı kompleksimizle birlikte harmanlanır. Çok konsantre formül gözeneklerin görünüşünü yeniden şekillendirir ve cildinizin doğal desteğini içeriden güçlendirir. Cilt soyulma eylemi patentli, asitsiz bileşenlerimiz tarafından gerçekleştirilir. Bu çok önemli. Asitsiz bileşenler cilde daha nazik davranır. Bu nedenle ürünün nazikliğine güvenebilirsiniz. Tüm cilt tipleri için uygundur. Kullanım şeklimiz şöyle arkadaşlar. Artistry temizleyiciden sonra cilt bakımının bir parçası olarak göz bölgesine dokunmamaya dikkat ederek cildinize 2 pompa serum masajlayın. Masaj çok önemli. Masaj yaparak cildinize harekete geçiriyor, aktive ediyor, gençleştiriyor. Cildinizde kan dolaşımını sağlıyor arkadaşlar. Masaj çok önemli. Masaj yaparak 2 pompa halinde cildinize sürün. Daha sonra Artistry göz kremi ve nemlendirici uygulayın. Bir önceki videomda altın göz kremimizi anlatmıştım. Onu da izlemek istiyorsanız Bu butona tıkladığınızda izleyebilirsiniz. Israrla tavsiye ediyorum. Bu ürünü kullanırken daima bir güneş losyonu veya kremi kullanabilirsiniz. Burada da çok amaçlı koruyucumuzu tavsiye edebilirim size. Bunu da bir sonraki videomda anlatacağım arkadaşlar. Gelecek videolarımda. Güçlü bir sonuç için yoğun cilt serumumuzla birlikte kullanabilirsiniz. Bu ürünleri peş peşe kullanmıyoruz arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi sırayla kullanacağız. Örneğin gelişmiş cilt tamamlayıcıyı sabah, akşam yenileyici peelingi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte kullanabilirsiniz ama aynı anda kullanmıyoruz. Sabah birini, akşam birini kullanıyoruz. Sabah yoğun cilt serumumuzu, akşam yenileyici peelingimizi kullanıyoruz. İkisi birlikte muhteşem sonuç elde edersiniz. Yenileyici peelingi de bir sonraki videomda anlatacağım arkadaşlar. İkisini bir arada muhteşem sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. İçeriğinde ne var? Bileşenleri gelişmiş cilt tamamlayıcı, benzersiz bileşenleriyle güçlü kompleks içerir. Cildi matlaştırır ve düzgünleştirir. Bu çok önemli. Matlaştırır ve düzgünleştirir ve pürüzsüzleştirir arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde cildinizin matlaşmasını ve pürüzsüzleşmesini istiyorsanız kesinlikle bu serumu kullanmalısınız arkadaşlar. Mercimek tohumu özü gözeneklerin görünüşünü hafifletir arkadaşlar. Yava çayı özü fazla yağ üretimini kontrol eder. Yıldız meyvesi özü gözeneklerin sıkılaşmasını ve cilt yapısının gelişmesine yardımcı olur. Bu bileşenler birlikte çalışarak cildinizin görünüşünü gençleştirir arkadaşlar ve geliştirir. Muhteşem bir şey ve kesinlikle denemelisiniz. Ben kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Harika sonuçlar elde ediyoruz ve siz de kullandığınızda harika sonuçlar elde edeceksiniz. Tavsiye ediyorum. Çünkü bütün kadınların, bütün bayanların ihtiyacı var arkadaşlar. Bileşenlerini de gördüğünüz gibi tamamen doğal ürünler içeriyor arkadaşlar. Doğal ürünlerden elde edilmiştir. Tamamen doğal ürünler bulunmakta. Hiçbir zararlı kimyasal yoktur arkadaşlar. Bu da çok önemli. Cildinizde olumlu sonuçlar elde etmek için doğal ürünler kullanmak harika bir şey. Çünkü doğal ürünler cildinizin güzelliğini, doğallığını uzun süre tutar arkadaşlar. Eğer katkı maddesi varsa anlık güzelleştirir. Daha sonra cilt ne yapar arkadaşlar? Düşer. Toparlanması zor olur arkadaşlar. Harika bir serum kullanmalısınız diyorum ve size Artistry'nin yoğun cilt serumunu tavsiye ediyorum. Biliyorum ki siz böyle güzel serumlar kullanmak istiyorsunuz, arıyorsunuz ama sonuç Belki istediğiniz sonucu alamıyorsunuz ama ben %100 garantisini veriyorum. Bu üründe %100 sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bana yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Sorularınız varsa onları cevaplarım arkadaşlar. Ve DM atabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir size ürünü göstermek istiyorum. Bir kereliğine ürünü göstermek istiyorum. Harika bir şey. Mesela şöyle. Şöyle harika bir şey. Sıvı kıvamında harika. Beyaz. Çok güzel süfle kıvamında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürdüğünüz andan itibaren cildi parlak tutuyor arkadaşlar. Işık yansımasıyla. Süper bir ürün arkadaşlar. Bu ürün Artistry'nin gelişmiş yoğun cilt serumu arkadaşlar. Kullanmak istiyorsanız hiç beklemeyin diyorum ve bana DM atın, yorumlar bölümünde yazın. Bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda gelişmiş yenileyici peelingimizle buluşturacağım sizi arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.